Şoförle patronu arasındaki alacak verecek tartışması kulak koparmaya vardı. Patronundan alacağını tahsil edemeyen şoför onu bacaklarından vurdu ama bu öfkesini dindirmeye yetmedi. Kulağını ısırıp koparttı.
Görüntüler Ankara'nın Çankaya ilçesinde kaydedildi. Caddenin ortasında silahlı saldırı yaşandı.
Benim hayatımı bitirdim falan gibisinden öyle bir mevzular geçmiş aralarında. Alacak verecek mevzusu muhtemelen.
Patronu şoförünün üzerine şirket açtı. Şirket iflas edince borçlar şoförün üzerine kaldı. Dolandırıldım diyen şoförle patronu arasında uzun süredir alacak verecek sebebiyle sorun vardı. Şoför patronunu takip etti ve zorla aracına bindi ve ne olduysa o anda oldu.
İkili araç içerisinde bir süre tartıştı. Ardından şoför silahını çekti ve patronunu bacaklarından vurdu. Öfkesi dinmeyen adam patronun kulağını ısırıp kaçtı.
Tartışma araç dışında da devam etti. Yaralı olan patronu şoförün elinden silahı aldı.
Arabadan aşağı indiler, bir daha boğuştular. Vuran adam kaçtı gitti bu tarafa doğru. Öbür adam da yaralı olarak burada kaldı.
Bacağından vurulan ve ısırılan kulağından kan akan adam ambulansla hastaneye kaldırıldı. Patronunu vuran şoförse yakalanarak gözaltına alındı.